Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz de cennet nimetleri hakkındadır. Beşinci bölüm. Muhakkak cennette yemeleri, içmeleri çok olur. Acaba sormuşlar, bu yemeler, içmeler hakkında nasıl olur, küçük abdest, büyük abdest var mıdır diye sormuşlardır. Hayır, büyük abdest yoktur, küçük abdest yoktur. Bunlar nasıl olur? Dışarıya çıkar, çıkacaklar mı acaba? Hayır. Bunlar dışarıya çıkmazlar. Yani affedersiniz, dünyadaki e, gibi tuvalete gidip tuvalet tuvaletlerini yapmazlar. Ne yapacaklar? O Allah'ın izniyle bu yemiş oldukları yemekler, ondan sonra e, içmiş olduğu sular, rahi cennetleri, bunlar ki onların vücutlarında ter gibi bile mis kokusunu vererek böyle dışarıya atar. Başka bir hadis-i şerifte de Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Cennette develer büyüklüğünde kuşlar vardır ve bu kuşlar bazı kavillere göre develer şeklindedirler, bazı kavillere göre kuvalar şeklindedirler. Bunlar Allah'ın izniyle böyle oradan da, dalın başından böyle insanın iştahı açıldığı zaman oradan gelir, böyle sofranın üstüne gelinceye kadar iki kısma ayrılır. Bir kısmı kavrularak, bir kısmı kebap olarak senin önüne gelir ve sen onu yersin. Uçan kuşlar bazıları develer kadardır, bazıları hindiler kadardır. İstediğin şekilde böyle senin önüne gelip ve senin sofranın üstüne konulur, sen onu yersin. Allah'ın izniyle bunlar hepsi olur. Senin etrafında yetmiş tabak böyle gezdirilir. Oradaki gılmanlar senin etrafında bunları gezdirirler. Bir de cennete pazar vardır. Cennete pazar vardır. Dünyadaki olduğu gibi mesela e, Pazar dükkanlar vardır. Sebze dükkanları vardır. Meyve dükkanları vardır. Ondan sonra her istediğin dükkanlar vardır. Böyle zevcesiyle beraber, yani kendi hanımıyla beraber böyle giderler pazara ve pazarda istedikleri şeyleri alırlar. Hiçbir bir para vermeden, bir şey vermeden istediği şeyleri kendi e, nasıl isterse onları torbalarına koyarlar ve isterse yaya gelirler, isterse arabaya binerler, isterse ata binerler, isterse deveye binerler, zevceleriyle beraber böylelikle evlerine dönerler. Cennete giren herhangi bir Müslüman eğer isterse çocuğu olursa Allah'ın izniyle o hamilelik dönemi ve çocuğu doğurma zamanına kadar, büyümesine kadar bir saat geçer. Fazla geçmez. İsteyen Cenab-ı Hak'tan çocuk isteyen herhangi bir kimse Cenab-ı Hak bir saatte ona çocuğu verir. Bir de cennette arkadaşları ziyaret etmek vardır. Eğer arkadaşlarını ziyaret ziyarete giderse bunlar istedikleri şekilde giderler. Yani isterse arabayla giderler, isterse uçak şeklindeki olan büyük bir yani kanepelerle giderler, isterse yaya giderler. Nasıl canlarını isterlerse böyle birbirlerini ziyaret ederler. Ve orada birbirlerine söyleyen, tanıdıkları kimselerine söylerler ki acaba hatırınıza geliyor mu ki dünyada biz bu meseleyi konuşmuştuk. Mesela o meselelerden bir tanesi orada böyle söylerler. Bir tanesi diğerine der ki ey arkadaş hatırına geliyor mu ki dünyada biz böyle bir tarafa girmiştik. O tarafta da biz Allah'tan böyle dua isterdik ki ondan sonra biz istediğimiz zamanda Cenab-ı Hak o dua, duamızı kabul etmişti. Hatırınıza geliyor mu diye birbirlerinden sorarlar. Evet. Öteki arkadaşı da evet bizim hatırımıza bu geliyor.
Peki cennet ehlinin vücutları nasıldır? Cennet ehlinin bedenleri, yüzleri kılsız, renkleri beyaz, saçları kıvırcık, gözleri sürmeli. Kadın olsun, erkek olsun fark etmez. Kaç yaşındadırlar? Bunlar otuz üç yaşında olacaklar. Erkek olsun, kadın olsun. Hazreti Adem aleyhisselam bizim babamız otuz, onun uzunluğunda olacak. Yani bizim babamız aleyhis-, Adem aleyhisselamın uzunluğunda olacağız. Biz Müslümanlar e, uzunluğu altmış ziraattır. altmış zira, yani her bir zira yarım metredir. Biz hesaplarsak bu sefer otuz metre sayılır. Uzunluğu otuz metre olacak ve genişliği yedi zira olacak. yedi zira da bile her bir, her bir zira yarım, yarım metre biz sayarsak o zaman üç buçuk metre genişliğinde olacağız. <clears throat> Cennete bahçeler vardır. Bu cennet bahçeleri üzüm olur, elma olur, armut olur ve çeşitli çeşitli bahçeler olur. Nasıl peki bunları alır yeriz? Elimizde ne gelirse nasıl olur istediğiniz şekilde isterseniz ayakta tutabilirsiniz. Ayakta durup salkımlarını koparırsınız. İsterseniz oturarak salkımlarını alabilirsiniz. İsterseniz yatarak da salkımlarını alabilirsiniz. İsterseniz dalların başına da çıkıp da salkımlarını alabilirsiniz. İşte insanın nefsi nasıl ve ne şekilde isterse Cenab-ı Hak o şekilde onun eline vermiştir. Onun ırmakları nasıl olur? Bir kısım sütten, bir kısım nehirleri süzülmüş baldandır. Şarapları akılları götürmez. Yani insan dünyada içtiği şaraplar insanın aklını götürür ama oradaki şaraplar akılları götürmez. Sarhoş ettirmez.
Cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir insanın kalbine girmediği çok şeyler vardır, nimetler vardır. Cennet ehli azaptan muaftır. Artık em, azaptan emindirler. Cennet meyveleri beş yüz senelik uzaklıkta bile koku verir. Cennete en son giren bir kimse atın bir atın beş yüz senelik kadar gideceği bir uzunluk mesafesinde olan yerleri verilir. Onun içinde çok şeyler bahşedilir. Cenab-ı Hak hepimizi cennet nimetlerine layık olan kullarından eylesin. Amin. El Fatiha.